Arkadaşlar merhaba, Evdeki Mektep kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? yedinci sınıf tam sayılar konusuna bakıp başlıyoruz. Yanımda yardımcı olacak öğretmenimiz Osman öğretmenimiz var. Osman öğretmenimiz hoş geldiniz.
Hoş bulduk arkadaşlar, merhaba. Bana Ayşe öğretmenimiz matematik öğretecek. İnşallah öğreneceğiz.
Hadi bakalım başlayalım o zaman Osman öğretmenim. Ne görüyoruz bugün? Tam sayılar konusunu görüyoruz. Tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemi görüyoruz.
Öğretmenim, ilk sorumu sormak istiyorum.
Efendim buyur.
Yarım sayılar var mıdır?
Hayır arkadaşım, yarım sayılar olmaz.
Ama bizde yarım var dedilerdi.
O kesirli sayılar, rasyonel sayılarda göreceksiniz arkadaşım.
Hadi tamam öğretmenim. Tamam.
Başlıyoruz arkadaşım. Tam sayılarda toplama işlemi. Toplama işlemi arkadaşlar çok kolay. Ne yapıyoruz? Aynı e, geçen sene gördüğümüz şeyler vardı hatırlıyorsanız. Pozitif sayı, negatif sayı. Burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Aynı işaretli iki sayıyı toplarken işaretini aynı işaretli iki sayı toplarken normal toplama işlemini yapıyoruz. iki artı yedi. iki ile yediyi toplarsak dokuz olur. Ortak işaretimizi koyuyoruz. Artı dokuz.
İkisi de artı olduğu için değil mi?
Evet, ikisi de artı olduğu için.
Ha.
Zıt işaretli iki sayı, pardon aynı işaretli iki sayı toplamaya devam ediyoruz. Eksi dört, eksi dört artı eksi dokuz. İki sayı topluyoruz yine. dört ile dokuz toplarsak on üç. İkisinin ortak işareti eksi, eksi on üç. Zıt işaretli iki sayı toplarsak ne yapıyoruz arkadaşım? Biliyor musun?
Yine toplar mıyız, çıkarır mıyız?
Hayır, toplama yapmıyoruz. Bu sefer şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Toplama işlemimiz var ama işaretlerimiz zıt. Burada şunu yapıyoruz. Önce işaretlerine bakmadan büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyoruz. sekizden iki çıkarsa altı. Büyük sayının işaretini koyuyoruz.
Hmm.
Artı altı.
Büyük sayının önünde hangi işaret varsa onu mu koyuyoruz?
Evet, onun dediği sayı büyük olduğu için onun dediği geçerli oluyor arkadaşlar.
Evet.
Bir sonrakine bakıyoruz. Eksi on artı artı dört. Burada şunu yapıyoruz arkadaşlar. Yine zıt işaretli olduğu için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyoruz.
Çıkarıyoruz.
ondan dört çıkarsa altı. Büyük sayının işaretini koyuyoruz.
Eksi.
Tekrar hatırlatıyorum. Zıt işaretli sayılar toplanırken zıt işaretli sayılar toplanırken büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyoruz. Büyüğün işaretini koyuyoruz.
Hmm, evet. Çıkarma işlemi yapıyoruz.
İşareti. Evet.
Toplama diyor ama çıkarma yapıyoruz.
Evet, büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyoruz.
Enteresan.
Büyüğün işaretini koyuyoruz. Çünkü o büyük olduğu için. Devam ediyoruz. Sıra geldi toplama tam sayılarda çıkarma işlemi. Burada da şöyle bir kural yapıyoruz arkadaşlar. Çıkarma işlemi yaparken eksilen sayı ile çıkan sayının ters işaretlisini topluyoruz. Ne yapıyormuşuz? Eksilen sayı ile çıkan sayının ters işaretini topluyoruz. Hadi gelelim örnekte bakalım bakalım. Eksi on iki, eksi, eksi dört. Ne diyordu? Eksilen sayımız eksi on iki. Çıkan sayımız ne? Eksi dört. Çıkan sayının ters işaretlisi, işareti eksi. Bunun ters işaretlisi ne oluyor? Artı dört.
Ters işaretlisini toplayacağız. Toplama işlemini koyduk. Artık bu az önceki sayfada gördüğümüz toplama işlemine döndü. Hangisine döndü? Zıt işaretli iki sayının toplamına döndü. Burada ne yapıyorum? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorum. on ikiden dört çıkarsa sekiz. Büyük sayının işareti eksi sekiz.
Öğretmenim ben bir şey burada müdahale etsem olur mu?
Buyur arkadaşım.
Örneğin şimdi burada eksi eksi var ya. Bu iki tanesi yan yana geldi, artı oldu.
Evet.
O zaman ben şöyle desem on iki yani eksi on iki artı dört desem daha kolay olmaz mı?
Evet. Olur arkadaşım.
Ya böyle de yapılır mı?
Tabii ki arkadaşım. Biz şimdi...
He, o, o zaman on ikiden de dört çıkarsak, çünkü işaretleri farklı çıkarılıyordu değil mi?
Evet. Evet, işaret on ikiden dört çıkarsa sekiz.
O zaman ne olur?
Büyüğün işaretini koyarsak eksi sekiz.
Evet, aynı sonuç çıkıyor değil mi?
Aynı sonuç çıkar.
O zaman böyle de yapabiliriz.
Evet, böyle yapabiliriz. Biz şimdi konunun başında olduğumuz için burada kurala göre anlatıyoruz. Eksi on beş eksi artı altı. Eksilen sayımız eksi on beş. Çıkan sayımız artı altı. Ters işaretlisi eksi altı ve toplama işlemi. İki aynı işaretlinin toplamı. Topluyorum. Eksi on beş ile eksi altıyı toplarsam yirmi bir. Ortak işaret eksi olduğu için eksi yirmi bir.
Bu da bir de benim dediğim gibi yapalım öğretmenim. Şimdi eksi artı yan yana ne olur?
Evet.
Yan yana eksi olur.
Eksi onu.
Yani eksi on beş eksi altı. Yazı, siz yazın öğretmenim, ben şey yapayım. Eksi on beş altı yani eksi yirmi bir olur.
Eksi on beş eksi altı eşittir. Eksi yirmi bir.
Çünkü ikisi de eksi olduğu için evet, tamam.
Aynen. Evet. Yine bu şekilde de yapabiliriz.
Böyle de yapılırsa sorun yok.
Evet. Eksi kırk beş eksi eksi on beş. Yine senin dediğin gibi aynı işaretliler. Hem o şekilde yapabiliriz hem bizim dediğimiz şekilde yapabiliriz. Eksi kırk beş eksilen sayımız artı bunun ters işaretlisi artı on beş. Zıt işaretli geldi. Ne yapıyoruz? Büyük sayıdan küçük sayı çıkarıyoruz. kırk beşten on beş çıkarsa otuz. Büyük sayının işareti eksi, eksi otuz.
Benim dediğim gibi yapalım. Eksi eksi yan yana ne olacak?
Artı olacak.
Artı olacak.
Eksi kırk beş artı on beş.
Evet. Artı on beş. Eksi kırk beş artı on beş daha ne olur?
Zıt işaretli olduğu için eksi otuz olur.
Evet. Eksi otuz. O zaman şöyle karıştırmayalım istersen.
Şurayı çizelim, evet.
Evet.
Bir sonraki örneğimiz artı altmış eksi eksi on. Eksilen sayımızı yazıyoruz. Artı altmış.
Hı hı.
Çıkan sayımız toplama işlemine dönüştürüyoruz. Çıkan sayımızın işaretini değiştiriyoruz. Artı on eksi de artı on oldu. Artı altmış artı on daha. Toplam hepsi toplam olduğu için altmış on daha yetmiş işaretimiz artı.
Evet.
Bu şekilde yapıyoruz.
Benim dediğimi de yapalım hocam bunu. Hep evet, benim dediğimi hiç yapmıyorsunuz.
Senin dediğini de yapalım. Artı altmış
Şu ikisi ne oluyor öğretmenim? Eksi eksi yan yana gelirse artı olur.
artı artı on oluyor.
Evet. Evet.
altmış on daha artı yetmiş.
Evet.
Aynısı arkadaşlar. Herhangi bir fark yok.
Evet arkadaşlar, toplama ve çıkarma işlemi bu kadar. Şimdi birkaç soru çözelim sizinle. Örnek problemler üzerinde gelelim. Çünkü siz bu konuyu geçen sene de gördünüz. Ee, bu sene biraz daha ileriye gidiyoruz. Soruya başlıyoruz. İsterseniz siz bu soruları durdurup çözebilirsiniz. Sonra sonucu kontrol edersiniz.
Durdurun hocam.
Durduk.
Başlayın hocam.
Başlıyoruz.
Tamam.
Soru. Evdeki mektep apartmanında
Durdurun hocam. Pardon, özür. Tamam, <laughs> dersi bozmayacağım. <laughs>
Evdeki mektep apartmanında oturan Ayşe Hanım arabasını zemin katın üç kat aşağısına park ettikten sonra on iki kat yukarı çıkarak evine gidiyor. Buna göre Ayşe Hanım kaçıncı katta oturuyor?
Öğretmenim bir apart.
Apartmanın adı da güzelmiş. Evdeki Mektep.
O zaman kanalımıza abone olsalar iyi olur.
Kesinlikle.
Evet.
Evdeki Mektep apartmanını yapalım bakalım. Apartmanın giriş katı. Zemin kat. Zemin katta geldi. Ne yaptı? üç kat aşağı gitti. bir, iki, üç. Eksi üçüncü kata gitti. Burada arabasını park etti. Buradan yukarıya çıkacak. Kaç kat yukarı çıkıyor? on iki kat yukarı çıkıyor.
on iki kat.
on iki kat çıkalım bakalım. bir, iki, üç kat çıktı. Zemine geldi. Buradan sonra on iki kat daha çıkması, on iki kat çıkması için kaç kat çıkması gerekiyor?
Hmm. dokuz.
dokuz kat. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kat daha çıkarsa on iki kat yukarı çıkmış olacak. Peki bunu ama tam sayılarda işleme nasıl dökeceğim arkadaşım?
Evet, yani ya büyük sayılar olursa böyle çizemeyiz öğretmenim.
Kesinlikle şu şekilde yapıyoruz.
Hı.
üç kat aşağı inmek demek eksi üçüncü kata gitmek demek değil mi arkadaşım?
Hı hı.
Sonra on iki kat yukarı çıkmak demek artı artı on iki kat yukarı çıkmak gerekiyor.
Evet.
Bu işlemin sonucunda toplama işlemi zıt işareti topladığım için büyük sayıdan küçük sayı çıkardım. on ikiden üç çıkarsa dokuz. Büyük sayının işareti artı olduğu için artı dokuz.
Yani artı artı yan yana geldiği için yine ben müdahale ediyorum. Böyle mi yapayım?
Artı.
Hı hı.
Hı hı.
Evet.
Eksi üç artı on iki olacak. O da dokuza eşit olacak.
Hı, evet. Anladım.
Sıkıntı yok. Biz burada sadece işaretleri konuşturuyoruz biraz.
Kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Evet, burada Evdeki Mektep apartmanı yaptık sizin için. Kanala abone olmayı unutmayalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sorular e, nerede karşınıza çıkıyor arkadaşlar? Bu apartman sorularında karşınıza çıkıyor. Sıcaklık, gece gündüz sıcaklık farkı sorularında karşınıza çıkıyor. Deniz seviyesinden aşağı yukarı sorularında karşısına çıkıyor ve kar zarar sorularında Y e, karşınıza çıkıyor. Soruya devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda dört ilin gündüz ve gece ölçülen hava sıcaklıkları verilmiştir. Buna göre gündüz ve gece arasındaki sıcaklık farklarını bulunuz demiş arkadaşlar.
Gündüz sıcak olur öğretmenim değil mi? Gündüz sıcak, gece soğuk olur.
Tabii ki gündüz sıcak olur, gece daha soğuk olur. Başlayalım bakalım. Şehirlerimiz Adana, Ankara, İstanbul ve Erzurum. Adana gündüz sıcaklığı yirmi derece. Şu an daha fazla olduğunu biz hissedebiliyoruz ama bu farklı bir mevsimde sanırım. Gündüz sıcaklığı yirmi, Gece sıcaklığı dört. Aradaki farkı sorduğu için çıkartma işlemi yapıyoruz. yirmi eksi dörtten on altı.
İlkokul sorusu bu ya.
Evet.
Hı.
Buradaki işaretimiz artı, diğeri eksi, çıkarma işlemi. Ankara gündüz sıcaklığı yedi, gece sıcaklığı eksi dört. Eksi, eksi dört. yedi eksi eksi dört.
He.
Çıkarma işleminde ne yapıyorduk? Birincisini eksilen sayımızı yazıyoruz. İşlemi toplamaya döndürüyoruz. İkincisinin işaretini değiştirip yazıyoruz. Ters işaretlisini değiştirip yazıyoruz. yedi artı dört. İşlem artık toplamaya döndü. yedi ile dört toplarsam
on bir.
on bir.
Evet. Yani artı on bir. Evet.
Artı on bir. Evet.
Yani evet. Soğuk.
Hı hı.
Pardon, sıcak. Evet, devam edelim.
Evet. İstanbul'a geldik. Gündüz sıcaklığı dokuz, gece sıcaklığı eksi bir. dokuz eksi eksi bir.
Eksi eksi bir.
Eksi ile eksi artı olacak. dokuz artı bir eşittir on olacak.
bir. O da on derece. Hı hı.
Erzurum'a geldik. <clears throat> Eksi beş eksi eksi on iki. Ne diyoruz?
Oo.
Birincisini aynen yazıyoruz. Eksi beşi aynen yazdık.
Eksi beş.
İşlemi toplamaya döndürdük. İkincisinin işaretini değiştiriyoruz. Eksi on iki artı on iki. Eşit ne olacak? Eksi beş artı on iki zıt işaretli olduğu için büyük sayıdan çıkaracağız.
Çıkaracağız öğretmenim.
on ikiden beş çıkarsa yedi. Büyük sayımın işareti artı olduğu için artı yedi.
yedi derece fark var yani.
Evet, gece ile gündüz arası, gündüzle gece arasında yedi derece fark var.
Evet. Evet. Burayı e, benim gibi böyle bazı çocuklar böyle kolay yapmak ister. Benim gibi çok yazı yazmak istemez. Öyle yapalım mı bir de aynı zamanda öğretmen?
Evet, yapalım arkadaşım.
Eksi beş.
Eksi beş artı on iki çıkarma işlemi on ikiden beş çıkarsa yedi.
Eksi eksi yan yana geldi öğretmenim. Hı hı, evet. Evet. yediden evet süper. Benim gibi bazı öğrenciler de aynen böyle kolay yapmak isterler.
Evet.
Evet.
Farklı, farklı çözüm yolları olabilir arkadaşım. Bir sonraki sorumuz, bir dalgıç önce deniz seviyesinden seksen metre aşağı inip daha sonra bulunduğu seviyeden yirmi metre yukarı çıkmıştır. Bu dalgıcın deniz seviyesine göre son durumu nedir?
Hmm, aşağı inmiş.
Evet.
Önce aşağı inmiş öğretmenim. Yani eksi bence.
Önce bir Evet, önce eksi olacak, aşağı indiği için deniz seviyesini biz e, sıfır kabul, kabul ediyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Aynı sayı doğrusundaki sıfır gibi deniz seviyesinde sıfır kabul ediyoruz. Burası sıfır.
Hı hı.
Deniz seviyesinden seksen metre aşağı indi.
seksen metre aşağı. Eksi seksen mi?
Aynen, burası deniz seviyesinin eksi seksen metre noktası.
Evet. Şimdi yukarı çıkacak.
Şimdi buradan yirmi metre yukarı çıkıyor. Artı yirmi metre yukarı çıkıyor. Ama hala deniz seviyesine gelmedi değil mi?
O zaman. Hı hı.
Hala denizin altında.
Evet.
Yine burası eksi gelecek.
Kesin eksin çıkacak. Evet.
Evet.
<clears throat>
Yapalım bakalım. Deniz seviyesinden seksen metre aşağıdayım.
Hı hı.
Yukarı çıktım artı. Artı yirmi metre çıktığım için evet.
Evet, çünkü yukarı çıktığıma göre yirmi. Evet, toplarsam
Bu işlemin sonucunda toplama işlemi zıt işaretli olduğu için işaretine bakmıyorum. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorum. seksenden yirmi çıkarsa altmış.
altmış.
Büyük sayımın işaretini koyuyorum.
Büyüğün işareti eksi. Evet.
Eksi, eksi altmış.
Kolaymış öğretmenim.
Evet arkadaşlar, burada şunu da hatırlatmak istiyorum. Matematikte e, size verilen soruyu resmetmeniz çok önemli. Onu e, evet onu resmetmeniz, onu e, verilenleri güzelce yazmanız çok önemli sizler için.
Evet, daha kolay çözülüyor değil mi?
Soruyu çözmenize yardımcı oluyor.
Hocam böyle sorular beni çok sinirlendiriyor. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Arkadaşım niye sinirlendiriyor? Bak şimdi burada çok basit bir şey var aslında. Ne diyor soru?
Soru diyor hocam.
Eksi iki noktasında sayı doğrusuna dik konumda bulunan şekildeki simetri aynası. Burada bir simetri aynası varmış.
Simetri yansıtıyor. Evet.
Evet, bakıldığında eksi on sayısı hangi sayının üzerinde olur? Tekrar yapalım. Orada biraz kenarda kalmış simetri aynamız. Biz buraya tekrar yapalım simetri aynamızı. Bu simetri aynamız eksi iki noktasında duruyor.
Hı hı.
Ve eksi on noktasında, şurada eksi on noktasında bir cismimiz var.
Aradaki farkı ben bulabilirim. O kolay.
Evet, aradaki ne yapacağız? Ben aynaya baktığım zaman aynı mesafede diğer tarafta simetrim olması lazım değil mi? Bu sorunun mantığı.
Hı, evet, aynı boyut. Evet. Önce şu arayı mı bulmamız lazım yani?
Şu aradaki mesafeyi bulmamız lazım.
Evet.
Bunu da bulmamız için ne yapıyoruz? Aradaki mesafeyi büyük sayıdan küçük sayı çıkaracağız.
Çıkaracağız büyük ihtimal.
Çıkaralım. Eksi iki, eksi, eksi on. Kalemimiz biraz yazmadı. Değiştiriyoruz. Çıkarma işlemi ne yapıyoruz? Eksilen sayıyı aynen yazıyoruz. Eksi iki. İşlemi toplamaya dönüştürüp bu işlem e, çıkan sayının da zıt işaretlisini alıyorum. Artı on.
Evet.
Yaparsak işlemi ne olacak?
sekiz.
E, toplama işlemi büyük sayıdan küçük sayı çıkardım. Artı sekiz büyüğün işareti.
Evet. Aradaki fark sekiz.
Şurası sekiz birimmiş.
Yani o zaman
Aynı mesafe burayla burası arasında olacak.
sekiz birim ileri gidecek.
sekiz birim ileri gidecek. Ne yapacağım o zaman?
Hı hı.
Eksi ikiye artı artı sekiz eklemem gerekiyor değil mi arkadaşım?
Hı hı. Evet.
Eğer artı sekiz eklersem burada sekizden iki çıkarsa altı işaretim artı.
altı artı
E burası ne olacakmış arkadaşım? altı gelecekmiş.
altı. Yani kolaymış bu.
Kolay.
Ama artı altı değil mi?
Artı altı tabii ki.
Şimdi önüne sadece altı yazsak, artı koymasak o artı mı demek?
Aa, evet, bu da diğer bir bilgi.
Tamam. Tamam.
Pozitif sayılarda işaret belirtmene gerek yok.
Tamam, anlaşıldı öğretmen. Ben bu matematiği çözeceğim galiba.
Tabii ki inşallah.
Evet.
Bir diğer sorumuz arkadaşlar. üç basamaklı en küçük tam sayı ile iki basamaklı en büyük doğal sayının toplamı kaçtır?
üç basamaklı en küçük sayıyı ben biliyorum. yüz bir. yüz.
Hayır arkadaşım.
Ha.
En küçük.
En küçük tam sayı, artık biz sıfırdan küçük sayıları da öğrendik.
Ha, tam sayı.
En küçük tam sayı sayı doğrusunda hatırlarsanız bu tarafa sola doğru gittikçe sayılar küçülüyordu. Benden üç basamaklı en küçük tam sayıyı istiyor. Bakalım bakalım üç basamaklı en küçük tam sayımız ne? Negatif olacak. Eksi dokuz yüz doksan dokuz. üç basamaklı en küçük tam sayımız eksi dokuz yüz doksan dokuz. Peki ne demiş bir sonrakinde? İki basamaklı en büyük doğal sayı. İki basamaklı olmasını istiyor. En büyük olmasını istiyor. O zaman iki basamaklı en büyük doğal sayım ne? doksan dokuz değil mi? doksan dokuz. Artı olmasını istiyorum. Çünkü niye? En büyük olmasını istiyor. Pozitif sayılar her zaman daha büyük. İki basamaklı en büyük doğal sayım da doksan dokuz. Bu iki sayının toplamını istiyor. Artı artı doksan dokuz. Eşittir işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Eksi dokuz yüz doksan dokuz artı artı doksan dokuz toplama işlemi var ve zıt işaretli. O zaman çıkarıyoruz.
Çıkarız.
Eksi dokuz yüz doksan dokuzdan doksan dokuzu çıkarırsam dokuz yüz kalır. Eksi işaretini büyük sayının işaretinin önüne koyarım. İşlemimizin sonucu bu olur.
Anladım öğretmenim.
Evet. Geldik bir sonraki soruya. Klor elementinin erime ve kaynama sıcaklıkları sırasıyla yaklaşık olarak yüz iki santigrat derece ve eksi otuz dört santigrat, pardon, eksi yüz iki santigrat derece ve eksi otuz dört santigrat derecedir. Buna göre klorun erime ve kaynama sıcaklıkları arasındaki fark kaç santigrat derece?
Yani bu ikisinin arasındaki fark.
Aynen, erime ve kaynama. Bu ikisinin arasındaki fark istiyor.
Bundan bunu çıkaracağız.
Aynen, eksi yüz ikiyi yazıyoruz. Eksi, eksi otuz dördü yazıyoruz.
Hmm.
Burada hemen arkadaşımın söylediği gibi artıyla yapabiliriz.
Benim sistemi, evet, benim sistemi kullanan öğretmenim kolay benim sistem. Evet.
Tabii ki, tabii ki pratikleşiyoruz artık. <clears throat> Eksi yüz iki artı otuz dört çıkarma işlemini yaparsak büyük sayının işareti eksi altmış sekiz işlemimizin sonucu.
Ben çıkarana kadar ömrüm gider öğretmenim maşallah.
Arkadaşlar sorular bu kadar. Siz bu soruların devamını kitaplarınızdan çözebilirsiniz. Ve şimdi toplama işleminin bir takım özellikleri var. Onlara başlayacağız arkadaşlar. Başlayalım bakalım toplama işleminin özellikleri. Birinci özelliğimiz değişme özelliği. Değişme özelliği her insan değişir mi bilemiyorum.
Her insan değişir öğretmenim. Zamanla her insan değişir. Ben de değişeceğim. Zamanla öğreneceğim bu matematiği.
Değişir mi bilmiyorum her insan.
Evet.
Yedisinde neyse yetmişinde o diyorlar.
Ya bilmiyorum ama bence insanlar zamanla değişiyor.
Evet, başlıyoruz.
Para görünce, yazılıdan yüksek not alınca, <laughs>
Dersi kaynatmayalım. Evet arkadaşlar, ilkokulda biz şunu biliyoruz.
abone sayısı artınca, <laughs> pardon biz daha değişmedik arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar ilkokuldan beri şunu biliyoruz. iki artı üç eşittir beş değil mi? Peki ben bunu şöyle de yaparsam üç artı iki yine beş değil mi?
Evet, onu ben de biliyorum. Aynı şey. Ha, değişme.
Ne oldu?
Ha.
Sayıların yer değiştirmesi işlemimin sonucunu değiştirmedi. Peki tam sayılarda nasıl bu arkadaşlar?
Hmm.
Artı üç artı eksi dört eşittir. Eksi dört artı artı üç. Dikkat edersen artı üç eksi dört işlemimin sonucu nedir?
Hı, ama eksi bir.
Eksi bir değil mi?
Biliyorum onu, tahmin ediyorum. Evet.
Eksi bir şöyle değişik oldu.
Hı hı.
Bu işlemin sonucu eksi dört artı üç, işlemin sonucu eksi bir eşit geldi.
O da eksi bir. Hı hı. Evet.
Yani toplama işleminin özelliği, değişme özelliği var.
Hı hı. Yani evet.
Sayıların yerleri değiştirmesi işlemin sonucunu değiştirmiyor.
Yer değiştirme. Evet. Anladım.
Birleşme özelliği, burada şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. İkiden fazla sayı toplanırken herhangi ikisinin öncelikli toplaması sonucu değişmiyor. Toplanması sonucu değişmiyor.
Ben bir şey anlamadım dediğinizde ben
Şimdi örnek yapalım. beş artı eksi dört artı dokuz eşittir.
o işaret ne öğretmenim?
Bu köşeli parantez, bunu ayrı yerde yaptığımı söyle.
Ha, anladım.
Birleşme özelliğini göstermem gerekiyor o yüzden.
Anladım.
beş artı eksi dört artı dokuz.
Ha, evet, evet, evet. Şimdi onları birleştirmiş oldun.
Evet, bunları öncelikli yapacağım şöyle birleştirmiş oldum.
Hı hı.
Hani altıncı sınıflarda işlem önceliğini gördüğünüzde önce köşeli parantez içerisi diye.
Hı hı. Hı hı.
Burada da o şekilde beş artı eksi dört, bu işlemin sonucu artı bir.
Artı bir. dokuz bir daha.
dokuz bir daha on.
Şimdi o tarafta mı aynısı çıkacak?
Bu tarafta kesinlikle aynısı çıkacak. Çünkü özelliğimiz öyle söylüyor.
Hı hı.
Önce parantez içerisindeki işlemi yapıyoruz. dokuz eksi dört beş.
Hı hı.
beş artı beş on.
Anlaşıldı. Evet.
on eşittir on. İki tarafın sonucu da
Bu yan yana olanlar mı olacak? Yoksa örneğin beşi falan da olur mu? Örneğin bu ikisi yan yana olduğu için o böyle mi yaptın?
evet.
Ha, yan yana oldu, olması mı önemli?
Evet yani hı.
Ha, tamam.
Birleşme özelliğini bu şekilde kullanıyoruz.
Tamam.
Etkisiz eleman özelliği. Etkisiz adı üzerinde sonucu etkilemeyecek demek.
Yani benim matematik bilgim gibi yani.
Yani iş toplama işlemi sonucu yok, öyle demeyelim ya.
<clears throat> O kadar değil mi? Tamam.
Evet. Adı üstünde toplama işleminin sonucunu etkilemeyecek. Eksi on üç artı sıfır. Bu eleman nedir arkadaşlar? Bu elemanı ben yazdım ama siz bunu önceden biliyorsunuz zaten. Toplama işleminin sonucunu değiştirmeyen eleman sıfırdır.
Ha, sıfır. Evet. Bunu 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 biliyorum ben.
sıfır artı eksi on üç. Bu toplama işleminin etkisiz,
Ben de öğren. Hmm. Sıfır yani deyince, etkisiz eleman deyince aklımıza sıfır gelecek.
aynen etkisiz eleman deyince sıfır gelecek.
Tamam, o kolaymış. O. Şu tersi merak ediyorum.
Ters eleman nedir arkadaşlar? Ters eleman toplamları sıfır olan iki tam sayı birbirinin toplama işlemine göre tersidir diyor. İki tam sayı olacak.
Nasıl yani?
Bunların toplamları sıfır olacak. Nedir bunlar? Artı on ile Eksi on.
Eksi on. Bunu tutsa sıfır, onu ta tahmin ediyorum.
Toplamı nedir? Sıfırdır değil mi?
Evet.
Bu ters eleman. Yani e, toplama işlemine göre tersi ne der zaman işaretlerini değiştireceğiz.
Yani ters eleman deyince aklıma sıfır mı elde edeceğiz? İki sayının toplamı.
Evet, toplamını sıfırı elde etmen gerekiyor.
He. İki sayı. Örneğin bir tane ben söylesem olur mu?
Açıyorum. Söyle.
Hmm. Eksi beş
Eksi beş. Bunun toplama işlemine göre ters eleman ne de derse artı beş diyeceksin.
artı beş. He. Yani eksi beşin ters eleman özelliği artı beş.
Artı beş. Çünkü topladığımda sıfırı yakalam.
Eksi doksan dokuzun ters eleman özelliği artı doksan dokuz.
Artı doksan dokuz.
Tamam. Böyle desen öğretmen ben vallahi anlarım. Evet.
İşte sana göre anlatıyoruz.
Yani bilmiyorum, böyle bir şeyler diyorsun, çok tuhafıma gidiyor.
Şimdi bak sen gel gör bakalım nasıl anladın.
Hı. Evet.
Hemen bununla ilgili bir örnek yapalım arkadaşlar. Aşağıda verilen işlemler ile işlemlerde kullanılan toplama işlemi özelliklerini eşleştiriniz demiş.
Hı hı.
Birinci örneğimiz eksi on yedi ile artı on yediyi toplamış, sonuç sıfır gelmiş.
Sıfır.
Ne zaman böyle sıfır geliyor? Ters eleman özelliğinde sıfır geliyor.
Ters eleman, evet. Evet, ters eleman.
Gidip eşleştiriyoruz.
Evet.
E,
Bu kören şeyli parantezleri biliyorum. Hı.
evet, nerede kullanıyorduk bunu? Bak önce bu grubu toplamış.
Hı hı.
Sonra bu dışarıda kalmış. Bu dışarıda kalmış.
Sonra yirmi dışarı. Hı.
Sonra diğer grubu toplamış.
Aynı.
Bu hangi özellikti? Burada işlemi yaparsak iki tarafında eşit geleceğini görürüz zaten.
Hı hı.
Eksi yirmi artı eksi beşten eksi yirmi beş artı dört daha eksi yirmi bir.
Birleşme özelliği. Birleşme.
Evet, birleşme özelliği direkt karşısında zaten.
Birleşme özelliği. Evet. Evet. <clears throat>
Artı on iki artı sıfır, sıfır artı on iki. İşlemin sonucu değişmiş mi?
Yok, değişmemiş.
Sıfıra toplamışım. O zaman ne özelliği? Etkisiz eleman özelliği.
Özelliği. Yani evet, sıfır eksi.
Artı altı artı eksi iki. Eksi iki artı altı.
Cevabını biliyorum bunun.
Ne olmuş? Sayıların yerleri değişmiş sadece.
Artı dört değil mi öğretmenim?
Evet, bunun cevabı artı dört.
Artı dört.
Burası da artı dört gelecek.
Aa, hiç değişmemiş.
İşlemin sonucu değişmediği için değişmez zaten. Değişmez özelliği. Sadece sayıların yerleri değişmiş.
He, anladım.
Toplamların yerleri, toplanan sayıların yerleri değiştirse değişme özelliği var diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar toplama işleminin özelliği bu şekildeydi. Tam sayılarda toplama işlemi ve çıkarma işlemini gördük. Birkaç soru çözdük ve bunları sizler pekiştirmeniz adına daha fazla soru çözmenizi tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar.
Evet, soru çözelim.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.